Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ailemi tanıtıyorum. Kısaca bir aile tanıtımı yapayım dedim. İlk olarak tabii ki de ben normal. Ben Melis. Görmüş olduğunuz gibi normal. Kapak fotoğrafındaki gibi bir kızım yani. Kadınım. Merhaba, ben Adnan. Ben de babayım. Kardeşim gelsene. Merhaba, merhaba, biz ikizler. Biz de en küçük kardeşleriz. Tamam. Son olarak <clears throat> merhaba. Ben de bu kanalın annemle yardımcısıyım, yani editörüyüm tam olarak. Ve bu benim ilk videom. İzlediğiniz için sağ olun.